İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncuları Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde düzenledim. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, birbirinden rengarenk görüntüleri anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın, takipte kalın, kanalımı izlemede kalın.